Sürekli olarak elektrikli arabaların gelecek olduğu söyleniyor. Temiz, çevre dostu ve gezegeni kurtaracaklar. Ama gerçekten o kadar iyi mi? Her yeni teknolojide olduğu gibi elektrikli araçların da kendine göre sorunları var. Bu sorunlar elektrik devrimine kucak açmaya hevesli çevre savaşçıları tarafından çoğu zaman görmezden geliniyor. Ama bu sorunları görmezden gelmek onları ortadan kaldırmayacak. Artık elektrikli arabaların dezavantajlarına dikkatlice bakma zamanı. Bu elektrikli arabaları kötülemek için değil, gerçekçi olmakla ilgili. Hepimiz elektrikli arabaya atlamadan önce resmin tamamını anlamamız gerekiyor. Çünkü gerçek şu ki elektrikli rüya sadece güneş ışığı ve gökkuşağı değil. Ufukta fırtına bulutları toplanıyor ve biz de hazırlıklı olmalıyız. Hadi paradan konuşalım. Elektrikli arabalar pahalı, gerçekten pahalı. Bir Bentley'i kelepir gibi gösteriyorlar. Sadece peşin maliyet bile cüzdanınızı ağlatmaya yeter. Elbette hükümetler teşvikler sunuyor ancak bunlar genellikle bir elektrikli araç için ödediğiniz yüksek fiyatın yanında devede kulak kalıyor. Birçokları için elektrikli araba almak imkansız, karşılayamayacakları bir lüks. Ve bu yalnızca zenginlerin çevreye duyarlı olmayı göze alabileceği iki kademeli bir sistem yaratıyor. Bu yaygın olarak benimsenmesi için tam olarak bir reçete değil. Yani elektrikli araba bazıları için gelecek olabilir ama çoğu için bir hayal olarak kalıyor. Bir elektrikli arabanın kalbi bataryasıdır ve tüm kalpler gibi onlar da sonsuza kadar yaşamaz. Elektrikli araba bataryalarının sınırlı bir ömrü vardır. 8 yıl, şanslıysanız belki 10 yıl. Ve sonra ne olacak? Değiştirmeniz gerekecek. İşte olay şu. Bir elektrikli araba aküsünü değiştirmek, yağı değiştirmek gibi değil. Küçük bir servet değerinde. Binlerce, on binlerce hangi para birimini kullanıyorsanız kullanın. Yeni bir araba almayı düşünmenizi sağlayacak kadar. Ve bu bir yedek pil bulabilmeniz durumunda. Bunların tedarik zinciri bir sıcak hava dalgasında çikolatalı çaydanlık kadar güvenilir. Böylece ağır bir fatura ve bir çikolata şöminesi kadar kullanışlı bir arabayla baş başa kalıyorsunuz. Dördüncü bölüm. Nereye takmalı? Altyapı ikilemi. Şarjdan bahsedelim. Elektrikli arabalar elektrikle çalışır. Şok edici, biliyorum. Ama bu sihirli elektriği nereden alıyorsunuz? Şarj istasyonuna ihtiyacınız var. Ve bir tane bulmak, bir viski fabrikasında ayık bir İskoç'u aramak gibi olabilir. Elbette işler düzeliyor. Ancak altyapı özellikle büyük şehirlerin dışında hala yetersiz kalıyor. Şunu hayal edin. Medeniyetten kilometrelerce uzakta bir yolculuktasınız ve piliniz vegan yemek festivalinde benim sabrım kadar boş.
Hızlı bir şarj için bir şarj istasyonuna çekiyorsunuz. Ama dolu. Ve bir kuyruk var. Uzun bir kuyruk. Aniden o hızlı mola 4 saatlik bir çileye dönüştü. Elektrikli araba savunucularının vaat ettiği rahat, kaygısız sürüş deneyimi tam olarak bu değil, değil mi? 5. bölüm karmaşıklık maliyeti doğurur, elektrikli canavarı onarmak. Elektrikli arabalar karmaşık canavarlardır. Bir NASA kontrol odasından daha fazla elektronikle dolular ve bir şeyler ters gittiğinde vay canına gerçekten ters gidiyor. Şimdi elektrikli arabaların güvenilmez olduğunu söylemiyorum. Ama bozulduklarında onları tamir edebilecek birini bulmak, bir manastırda düzgün bir kebapçı bulmak gibi. Bu yüksek voltajlı araçlar üzerinde çalışmak üzere eğitilmiş mekanikçiler, deveye hendek atlatmak kadar yaygın. Ve bir tane bulsanız bile faturayı ödemek için evinizi ipotek ettirmeye hazır olun. Bir elektrikli arabayı tamir ettirmek bir kol ve bir bacağa ve hatta daha fazlasına mal olabilir. Elektrikli araba satıcılarının vaat ettiği düşük bakım maliyetleri bu kadar. 6. bölüm menzil kaygısı, yolculuk katili. Dürüst olalım, elektrikli arabalar ve uzun yolculuklar tam olarak haggis ve şampanya gibi gitmiyor. Elbette bazı süslü modeller etkileyici menziller sunuyor. Ancak gerçek şu ki bu rakamlar gerçek dünya koşullarında bir gökdelenden düşen bir piyanodan daha hızlı düşüyor. Soğuk hava, tepeler, ağır bir sağ ayak, hepsi menzil kaygısı demeden pilinizi boşaltmak için komplo kuruyor. Ve bir de şarj etme meselesi var. Uzun bir yolculukta şarj istasyonu bulmak, samanlıkta iğne aramak gibi. Ve bir tane bulduğunuzda arabanız yavaşça elektronları emerken saatlerce orada sıkışıp kalıyorsunuz. Benzin istasyonlarının ve 5 dakikalık dolumların olduğu günleri özlemenizi sağlayacak kadar. 7. bölüm pil mezarlığı. Çevresel bir saatli bomba mı? Elektrikli arabaların çevre için iyi olduğu söyleniyor. Ve evet, egzoz emisyonları yok. Peki ya piller? O devasa lityum iyon güç paketleri ağaçta yetişmiyor biliyorsunuz. Bu piller için malzemeleri çıkarmak ciddi çevresel ve sosyal sonuçları olan kirli bir iştir. Peki piller öldüğünde ne oluyor? Sadece yok olmuyorlar. Çevreye zehirli kimyasallar sızdırabilecekleri çöp sahalarına atılıyorlar. Bu pilleri geri dönüştürmek karmaşık ve pahalıdır. Yani elektrikli arabalar sıfır emisyonlu araçlar olabilirken, üretimi ve imhası farklı bir hikaye anlatıyor. Bu, elektrikli araba tutkunlarının duymanızı istemediği rahatsız edici gerçek.